Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Halat Köprüsü oynayacağız sadece. Arkadaşlar, ben bu oyunu oynuyordum. Ben bu oyunu oynuyordum ama çok zevkli ama biraz da sinir edici. Çünkü birbirinize roket atabiliyorsunuz. Bak, bu adam beni patlatmaya çalıştı. Enayi beni de patlatmaya çalıştı. Oy, iki bir yandan da roket geldi. Kim şerefsiz yaptı? Aha. Onu patlattı zaten. Hayır. Of. Az daha yakınımda patlıyordu. Az daha ölüyordum. Şöyle checkpoint. Şöyle checkpointli yerlerde gezelim. Daha checkpoint'te doğalım. Hadi ya. Kim patlattı beni? O şerefsiz patlattı değil mi? Ya ben kendimi nasıl patlatabiliyorum abi? Ne oldu lan? Ha, mal kafalı. Hayır. Ya. Gördüm, gördüm, bu patlattı. Gördüm, bu eşek patlattı. Gördüm. Salak bir de uçmam için bomba koyuyor. Bir de Robux lava atıyor. Bak. Kafadan yersin. Şey. Bakon. Sen bana bakon mu diyorsun lan? Bu bana bakon diyor. Tamam, daha çıkamadım. Banana. Muj. Al şunu. Ya oğlum, gördüm bunu, bu öldürdü. Bu öldürdü beni. Lakin öldürdü salak. Kendimi uçuracağım. Puh! Kalkan varken daha iyi uçarsınız da. Ya ben niye malım kendimi uçuruyorum? Bu yüzden. Ya hayır kızım. Oha. Oha canım. Şuradaki vurdu. Ben de intikamımı aldım. Kızın kalkanı varmış.
Atma. Neyse, öldü zaten. Hiç kimse bana roket atmasın. <laughs> Allah. Köprü yıkıl. Oha. Artık çıkamazlar ki. Bakın. Hop. Ya Robux istiyor. Git abi ya. Bir de İngilizce konuşuyor ha. Benim Robux istiyor. Ne istiyor? Aha, oyundan çıktı. Yes, oyundan çıktı şerefsiz. Tamamdır, patlattık. Bana ne? Hayır olamaz. Bu adam beni patlatmaya çalışıyor. Kaçın. Dırdım, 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 dırdım. Allah belanı dırdım, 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 Allah belanı dırdım, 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 Allah belanı dırdım, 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 ta. Ya salak ya. Dırdım, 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 dırdım. Ananı. Lan şuraya. Uy, nasıl headshot yedi. Kafadan yedi. Oha, bomba uçtu. Bomba uçtu, bomba. Şimdi ben senin bombanı uçurmaz mıyım? Aha, uçtu gerçekten lan. <laughs> Of. Tamam, gördüm. Ehe. Ta. Enayi kendi kendini patlattı. Çok mal. Ya kim patlattı beni? Ya kim patlattı beni? Lakin 31 mi patlattı? Ben de ondan intikamımı aldım. Ben bir şey değilim. Kimse gelmesin yanıma. Gidin lan. Allah Allah. Git. Ayrıca sen de git oğlum. Git git. Git. Git lan. Git. Eşek. Eşeğe bak. Yanıma bomba koymaya çalışıyor. Teşekkür ederim abi.
Şimdi sen sıçmadın mı al sana. Lan kimi patlattın ya? Hayır. Şey, bu beni patlatmıştı. Yok lan bu değil. Bu. Neyse patladı zaten. Bak onun çıkmasına izin vermeyin. Koş koş. Hayır atmayın füze. Füze atmayın. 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 Füze niye atıyorsunuz? Uy. Aha. Al sana. Eşek herif'i. Hadi birisi patlasın abi. Şu bombayı ben bir ele geç. Şimdi kim patlatsak? Aha ilk önce kendimizi patlatalım. Sonra bunu patlatalım. Oy. Ya bu kız değil, kız kılığına girmiş. Kesin cinsiyeti erkek bu arada. Oğlum patlamıyor adam. Oha tamam patladı sonra. Git. Yes. Oğlum arkandan nasıl füze atabiliyor? Donden. Donden adı. Adamın adı Donden mi? Bakın arkadaşlar adamın adı Donden. Göstereyim size. Aa oyundan çıkmış. Yok lan çıkmamış. Donden. Heh arkadaşlar bakın Donden. Ne? Şimdi bana kızmayın tamam mı? Noob dövüyorum. Noob öldürücüsü. Salak. Yedik biz de. Kamera bu. Oy. Noob'u patlatma challenge. Git. Git oğlum. Oğlum kim beni patlattı? Aha, tamam. Ta. Oy salak kız. Kızların salak. Şaka şaka. Şaka lan şaka güldü. Ya oğlum git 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 git. Aha. Ben de uçmak istiyordum zaten. Hemen şey yapayım. Salak kız. Ya oğlum. Neyse hayalim gerçekleşti. Uçmak istiyorum.
Ama böyle değil tabii ki de, mal kız gibi. Şöyle. Bak oradan isabet edecek. Uy. Ne yaptım? Tak. Oğlum olmadı. O kız salak. O kız salak bir kere. O uzun boylu ya. Hava atıyor, hava atıyor. Hiç beğenmiyorum. Karakteri bok gibi hem de. Canıma değsin. Uf! Patlamadı. Oha! Nasıl uçtu lan? Buradan oraya uçtu kız. Gördünüz mü arkadaşlar? Nasıl uçtu lan az önce? Az önce bombayla oldu. Kalkanla şuraya uçtu. Ben de deneyeceğim. Her videoda gördüğümü dinliyorumdur. Küçüklüğümde. Hadi uç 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 uç. Fiu, uçamadı. Neyse ki uçamadı. Tamam, cringe. Ya oğlum niye saman doluyor? Ha, evet evet evet. Wiu. Evet, her yerim bomba olsun. Bombam nerede? Neyse. He. Kızmayın, ben Nob'u dövüyorum. Gelme. Salak. Git. Lakin. Enayi lakin. Pablo. Dur. Da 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 da. Tata Edgar seni. Seni Tata Edgar. Al sana. Tak. Kızı patlattı. Oha, uçtu. <laughs> Neyse ki ben de öldüm. Olacağı buymuş. Neyse biraz Nob'u dövelim ya. Yüzüme enayi kendisi de patlattı. Ne kadar mal. Ne kadar mal ha. Kendisini bile patlattı. Patlattı kendi. Biraz da yüzüstü dövelim Nob'u. Değil mi? Noob. Ay abi.
Hiç kimse yok. Evet, hala dövüyorum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay. Onun neyse arkadaşlar, patladım. Hadi.